Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Arzum Okka Minio Jet marka e, kahve makinesinin tanıtımını yapacağım. Tam dört aydır, dört dört buçuk aydır falan <laughs> video atamıyorum. Malum okul var. O yüzden atamıyorum. En son dört ay önce işte e, bizim süpürgenin tanıtım videosunu çekmiştim. Sonra daha yok video. Ee, ama şimdi de gene ara ara atmaya çalışacağım. Neyse. Şimdi makinemiz bu şekilde. Böyle. Arkasında markası yazıyor ve modeli. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir cezvesi var. Bu şekilde. Şöyle bir tutma yeri var. İki yanında da e, dökmek için şeyi var. Huni gibi bir şeysi var. Altı bu şekilde. Böyle. Bu da hazne bölümü. Ee, daha doğrusu cihazın şeysi, yuvası işte. Şöyle şu cezveyi koyulduğu yer var burada. Şöyle bir aparat var. Bu cezveyi sokunca bu aparat böyle aşağı iniyor ve şu üstünde şöyle bir tane düğme var bakın. Buna basınca ee, neydi adı? Kahve herhalde dökülüyor, bilmiyorum. Yani tam bilmiyorum bu makineyi. Yani öyle bir şey galiba olsa <laughs> gerek. Dur bakayım. Deliği falan bir şey yok. Ama galiba ha şey bu. Ee, ısıtmak için. Şöyle bir tane fişi var. Tabi böyle kısa değil. Şöyle bakın, altında böyle bir yuvası var. Buraya böyle e, sarıyorsunuz. Bu şekilde. Kablosu güzel yani. Tezgah üstünde kullanıldığı için gayet iyi. Zaten tezgahta kullanılıyor. Başka nerede kullanılacak? Neyse. Şimdi o zaman e, kullanımına geçelim. Şimdi ilk önce bu cezveyi alıyorsunuz. Sonra içine artık kaç kişiyse, kaç kişi içecekse o kadar su döküyorsunuz. Sonra bunu yuvasına oturtturuyorsunuz böyle. Bu şekilde gözükecek.
Sonra bunu fişinin prize takıyorsunuz ve o demin gösterdiğim şu düğmeye basıyorsunuz ve kahve olmaya, e, yapılmaya başlıyor. Sonra herhalde kendiliğinden mi kapanıyor ne bilmiyorum. Yani hiç kullanmadığımız için bilmiyorum. Sonra bitince galiba tekrar aynı düğmeye basıp kapatıyoruz ve fişi prizden çekip bunu buradan çıkartıyoruz ve döküyoruz kahveleri. Bu şekilde galiba, şimdi tam bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadık. O yüzden. Böyle. Şöyle yandan görünümü böyle. Önden bu şekilde. Öbür yandan böyle. Arkadan da böyle gözüküyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Ve şu anda biz Sivas'tayız. İstanbul'da sadece iki tane video çektim. Ama İstanbul'a gelince tekrar gene video çekerim. Yani bu şekilde. Yani gayet kullanışlı, yerde kaplamıyor. İster tezgaha koyun, ister dolaba. Yani bayağı güzel. Bu şekilde. Sonra e, işiniz bittiğinde bununla şöyle bakın. Şöyle çeviriyorsunuz. Kablosunu şöyle şunun içine böyle tıkıştırıyorsunuz. Tabii tıkıştırmıyorsunuz da şöyle içine sokuyorsunuz. Şöyle yapayım ben. Hı. Bu şekilde böyle sarıyorsunuz buraya. Ve böyle kaldırıyorsunuz üzerine. Gayet güzel, şık bir şey kahve makinesi. Oy. Lan bir şey yapmadım be, tamam. Bu, bu robot deli ya, bir dakika. Lan git ha. De git.
Neyse. O da git yerine be. Deli. Bu robot da bir deli çıktı ha. Hadi git. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.